Rahmi Turan'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, seçimde kilometre sıfırlandı. Kimse umutsuzluğa kapılmasın. Cumhurbaşkanlığı seçiminde yüzde elliyi geçip kazanan yok. Hesaplaşma ikinci tura kaldı. Erdoğan'ın ilk turu önde bitirmesinin fazla önemi yok. Çünkü kazanmak için yüzde elliyi geçmek gerekiyor. İlk tur bitti ve kilometre sıfırlandı. Yarış yeniden başlayacak. Ülkeyi yıkıma götüren, tek adam sistemine son verip, parlamenter sisteme geçerek özgürlük ve refaha kavuşmak için mücadeleye devam etmemiz gerekiyor. yirmi sekiz Mayıs günü iki adayın da çıkış noktası sıfır olacak. yüzde elliyi kim göğüslerse o kazanacak. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, seçim kampanyası süresince ahlak ve vicdan ilkelerinden ayrılmadı, gerçek bir devlet adamı karakteri sergiledi. Emeklilere, depremzedelere, tüm yoksul vatandaşlara vaatlerde bulundu. Onun sevgi diline, hoşgörülü ve birleştirici ifadelerine karşılık, Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Erdoğan'dan aşırı sert sözler, tehditler, suçlamalar duyduk. Bunlar dinsiz, imansız, kitapsız. Bunların dini, bayrağı, ezanı yok, dedi. Biz emri Allah'tan alıyoruz. Onlar kandilden alıyor, gibi sözlerle dini kullanıp, kendisinden yana olmayanları terörle suçladı. Bu hakaret yağmurunun, sevgi dilinden ve toplumu birleştirici ifadelerden daha çok prim yapması şaşırtıcıdır. Okurlarımdan ilginç mesajlar alıyorum. Millet İttifakı'nı destekleyenlerin ruh hallerinden fikir vermek için bir iki örnek naklediyorum. İstanbul Sarıyer'den Yüksel Taşdelen, Kemal Kılıçdaroğlu'na şöyle sesleniyor. İkinci tura iki hafta var. Bay Kemal, çık meydanlara, bunlara bağır, çağır, küfret, aşağıla. Yüzde altmış alırsın. Bunlar o dilden anlıyor. Kadıköy'den Yılmaz Bahadır yazıyor. Bay Kemal, kampanya süresince küfürlere küfürle karşılık vermek yerine halka umut vermeye, toplumu birleştirmeye çalıştı. Muhterem halkımızın, başta depremzedeler olmak üzere, birçoğu, ekonomiyi daha kötü yapsın, diye aynı kişiye, aynı partiye oy verdi. İnsan doğasına aykırı sosyolojik bir durum bu. Mutlaka bilimsel yoldan incelenmeli. Sarıgül Erzincan'da başarıya nasıl ulaştı? Kılıçdaroğlu, sakın ümitsizliğe kapılmayın. Hep birlikte bu seçimi kazanacağız, mesajı veriyor. Kazanacağız, mesajı verenlerden biri de Mustafa Sarıgül. Binali Yıldırım'ın kenti Erzincan'da tek kişilik ordu gibi çalışarak C H P'nin oylarını yüzde yirmi üçten yüzde otuz dokuza çıkarmayı başarıp milletvekili seçilen Sarıgül, şimdi Kılıçdaroğlu'na destek için kolları sıvadı.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun ikinci turda seçimi kazanıp Cumhurbaşkanı olmasına katkıda bulunmak için Türkiye'nin her tarafını dolaşarak seçmenle diyalog kuracak olan Mustafa Sarıgül, Erzincan'da yarattığı mucizeyi şöyle özetledi. Her gün, sabahları altıda başlayarak on yedi saat çalıştım. Taksi duraklarına, kahvelere uğradım, okula giden öğrencilerle, çalışanlarla, esnafla konuştum. Gündüz sivil toplum örgütlerini, esnafı pazar yerlerini gezdim, akşamları ev ziyaretleri, köy ziyaretleri yaptım. Tüm Erzincan'da yüz yirmi binden fazla hemşerimle birebir temas kurdum. otuz bine yakın can Erzincanlı ile fotoğraf çektirdim. otuz iki günde dokuz bin telefon görüşmesi yaptım. Günde ortalama yüz elli esnaf ziyareti yaptım. Her gün on iki kilometre yürüdüm, bir ayda altı kilo verdim. Kötüleyen, karalayan değil, pozitif bir kampanya yaptık. Erzincan'ımızın hak ettiği noktada olmadığını, buna razı olmadığımızı anlattık. Erzincan'da moral ve psikolojik üstünlük sağladık. Erzincan'da büyük sevgi gördüm, doku uyumu sağladık ve başarıya böyle ulaştık. Günün sözü, gerçek devlet adamı kandil gibidir, kendisini tüketip, halka ışık verir. Bu yazı Rahmi Turan'ın on yedi Mayıs iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.